Ben kimleri görmek isterim? Ön seçimle adaylarımız belirlenirse gittiği yerde de görevini yapar, vatandaşın işini görür. Torpil, bizim bu torpille oluyor. Ya ağa olacaksın ya beg olacaksın. Yani kültürlü insan, tahsilli insan derdime deva olur. Ben onu göndermiyorum. Ağam beyim ne derse ben onu yapıyorum. Bizim Urfa böyledir. Yani profesör adam dururken biz köy ağasını gönderiyoruz. Köy ağası benim gibi Türkçe bilmiyor. Senin ne derdine deva olacak? Zaten kelin tırnağı olsa kendi kafasını kaşır. Burada kafasını kaşıyamıyor ki gidip burada benim kafamı kaşısın. İşte ön seçimle kültürlü, tahsilli, doktor olsun, mühendis olsun, eczacı olsun, kültürlü insanları ben istiyorum.
Okumuş kültürlü insanlar.
Kültürlü insanın insana zararı olmaz, faydası olur. Biz karımızı, zararımızı düşünmeden adamları gönderiyoruz. Ben gönderdiğim halde o benim yanımda el pençe duracağına ben gidip yanında el pençe duruyor, meramımı anlatıyorum. O da git tamam işini yaparım diyor ki.